Dana gibi geziyorum valla. Oradan oraya, oradan oraya. Kapı için. Ha. Diyarbakır Arkeoloji Müzesi'ndeyim. İlk gelen benim, kapıları biz açtık. Kimse yok. Sakin sakin geziyorum. Oh, çok güzel valla. Çok farklı, çok güzel eserler var. Gezelim bakalım. Milattan öncesi ürünleri nasıl buldunuz ya? İğnenin evrimi resmi. Şöyle Dicle Vadisi'ni üç boyutlu şekilde yapmışlar. Ha, bu şekilde bile çok güzel görünüyor. Gerçeği zaten. Oo. Valla buraları dolaşan bir tek benim. Böyle <laughs> bir tuhaf oldum şu an, kimse yok. Bir tek ben geziyorum. Yani çok erken ha, bir kafile gelmiş şurada karşıda. Karşıya gelmiş ama çok fazla eser vesaire çok güzel. O kilise çok güzeldi. Genel olarak her şey güzel. Sergileme, arkeoloji. Çok ilginç şeyler var ve acayip eski yani. Balta, sap düzeltici bak. Şey, olta için. Çok ilginç. Şunların üzerindeki işlemeler acayip güzel. Bildiğiniz insan iskeleti altıyla kaplıymış. Anladığım üzere. yedi yüz kırk üç yılında sanırım bulunmuş. Ama kafatası nasıl? Çok ilginç. Küçük işçiliklere bakar mısınız? Çok nasıl kaçıyor? <laughs> Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Deli dana gibi geziyorum valla. Oradan oraya, oradan oraya. Her noktayı tek tek geziyorum. Meryem Ana Kilisesi onda açılıyormuş. O yüzden farklı bir yere gidiyorum. Böyle biraz ara sokaklardan gidiyorum. Çok tekin değil gibi ama bakalım ne olacak. Çok tekin yerler değil gibi ama bir şey olmaz herhalde ya. Az önceki tenha olmayan yerlerden sonra <laughs> burası böyle bayağı kalabalık. Bayağı güzel geliyor yani. Az önceki yer bayağı tenhaydı yani. Şahsen Sakarya'da öyle bir yere girsem bir an önce çıkardım herhalde yani.
Ama şeye güvendim. Yani doğu insanı hani bir şey olmaz gibi ama şansım da yaver gitmiş olabilir, bilmiyorum. Şimdi otele doğru gidiyorum. Çıkış saati yaklaştı. Eşyalarımı alacağım. Birkaç yer daha var. Orayı da gezeceğim. Oraları da gezeceğim. Ondan sonra Mardin'e doğru devam ederim diye düşünüyorum. Burada da korona bitmiş. Yerliler pek maske taktığını görmüyorum. Çoğu bizim gibi turistler. Hatta böyle kalabalık yerlerde ben de çekiyorum maskeyi. Ne olur ne olmaz. Ya işin garibi. İnsanlar <laughs> tuhaf tuhaf bakıyor. Burası yine kalabalık. Çok şey değil de. Ee, az önce geldiğim yerde böyle biraz sakindi. Orada e, turist olarak bir ben varım nedense. Yani saatten dolayı bilmiyorum. Saat saat dokuzu geçti ama on, on hatta aynen. Kimse yok turist olarak. Beni görünce insanlar artık <laughs> kelim diye mi bakıyorlar? <laughs> Ne, ne diye bakıyorlar ben de bilmiyorum. Farklı gelebilir canım. Yani doğuda pek kel insan görmedim. Olabilir. Burası evet. Şu otelimizde şu caminin yan tarafında. Şuradaki caminin yan tarafında camiye de girerim aslında. Aldığım otelin girişi de böyle. Ara sokakta. Motoru da arabanın arkasına koyduk. Şimdi Mardin Köprücü Otel'den çıkıyorum. Son bir yer var göreceğim. Ondan sonra başka bir şeyim kalmadı. Navigasyonum inşallah yine karışmaz. Mardin güzel yani. Çok fazla gezecek. Yani ben biraz böyle hızlı hızlı gezdiğim için benim için çok uzun kalamadım. Akşam zaten sekiz gibi geldim. Sabah kalktım, kahvaltımı yaptım. Direkt çıktım gezmeye. Müzeler falan zaten sekizde, sekiz buçukta açılıyormuş. Bir on beş yirmi dakika onları bekledim. Ondan sonra müzelerimi gezdim. Birkaç yeri gezdim. Ondan sonra şimdi e, On Gözlü Köprü'ye uğrayacağım. Ondan sonra direkt Mardin'e geçmeyi düşünüyorum. Meryem Ana Kilisesi'ydi galiba. Oraya gittim, o da onda açılıyormuş. Oraya giremedim. Oradan başka bir yere geçeyim dedim. Ulan ara sokaklara girdim. Yani e, çok acayip tenha. Ondan sonra biraz tedirgin olmadım değil ama gene de iyiydi ya. E, Sivas'tan çok erken saatte çıkmıştım yine. Hava çok soğuktu. üç kat falan giyinmiştim. E, Elazığ'a gelince hava bayağı sıcakladı. Diyarbakır'da şimdi fena sıcak yani. Acayip sıcak. Ama güzel. Yani yağmur yağmasından üşümekten iyidir.
Oo, jetlere ha. Ulan bir şey değil, drone takılacaktı jetlere ya. Kaç metredir orası yani? iki yüz, iki yüz bile olsa. Gerçi çok yukarı kaldırmadım bilerek ama yani bayağı alçaktan uçuyorlar. Vay be, Diyarbakır çok ilginç ya. Diyarbakır'a geleceğimi hiç yani düşünmezdim. Şimdi Diyarbakır'ı gezdim, Mardin'e geldim. İlginç geliyor yani. Hayal gibi ya. Şimdi önceki turumda da öyleydi. Döndüm, ulan ben o kadar yeri nasıl gezdim? Veyahut da gezdim mi? Böyle bayağı bir, bayağı bir hayal gibiydi yani. Şu anda bile bana buralar hayal gibi geliyor. Ulan Diyarbakır'dayım. Çok güzel viraj be. Vay be, o videolarda izlediğimiz yerler çok güzel. Kapı için heh. Mardin'deyim. Gazi Otel'e yerleştim. Eşyalarımı indirdim. Dedim serbest serbest gezeyim. Midyat'a gitmeyi düşünmüyorum. iki üç yer var. Kale var. Bir de bir manastır var. Önce manastıra gideceğim. Daha sonra kaleye. Sonra motoru bırakıp yaya devam edeceğim. Zaten öyle günü batıracağım gibi görünüyor.
Manastırda toplam dört yer gezeceğiz. Burası manastırın ana kilisesi. Milattan sonra beşinci yüzyılda inşa edildi. Günlük ibadetlerimiz bu bölümde gerçekleşiyor. Burası Azizler Evi milattan sonra beşinci yüzyılda inşa edildi. İlk inşa edildiği zaman burası bir tıp merkeziydi. Burada ilaç üretiyorlardı. Tıp
Deyrül Zafran mıydı? Ee, tam adını unuttum şimdi. Oraya girdik. Yani baktım motor var orada bir tane. Hemen yanına çektim. Arkadaş geldi, sonradan tanıştık.
Kendisi de Urfa'yı şey e, merkez olarak şey kabul etmiş. Sürekli geziyor, orada konaklıyor. O da mantıklı aslında. Neyse e, bu manastırda Deir-ül Zafran'dı yanlış hatırlamıyorsam manastırın adı. Çok eski yani. Acayip eski. Hatta şöyle en e, altta bir oda var. Orada eskiden güneşe tapıyorlarmış. Yani Hristiyanlığa geçmeden önce bu Süryanilermiş galiba. Bu tam hatırlayamıyorum. Ee, önceden güneşe tapıyorlarmış. O odada tapıyorlarmış işte. Ee, tavanı odanın kilit, kilit sistemiyle yapılmış. Yani çok ilginçti. Ee, mesela hem mezarlar vardı. O kilisede, o manastırda görev yapan e, kişilerin mezarları orada. Ve işin garibi oturarak defnediyorlar. Yani e, ceset oturur şekilde defnediliyor. Sonra üstünü kapatıyorlar. Sonra bir başkası öldüğü zaman onun kemiklerini kenara alıp diğerine o yenisini defnediyorlar. O şey yalnız orada çalışanların, normal sivil halk yatay şekilde defnediliyormuş. Çok ilginç hikayeler. Çok ilginç. Yani kesinlikle ben bir daha gelmeyi düşünüyorum. Ve şöyle bir sıkıntı var burada. Ee, tek başınıza gidem gidem gire eh, diyemedim, giremiyormuşsunuz. Arkadaş e, bırakmamışlar. E, rehber gezdiriyor sizi. Ücretsiz tabii ki. Merhabalar. Mardin'deyim. Eski Mardin'deyim hatta. Ee, Gazi Otel'e yerleştim. Otoparkı var, çok güzel. iki yüz liraya anlaştık. iki yüz kırk dedi. Suite odaymış burası. <laughs> Sonradan iki yüze anlaştık. Farklı bir yer vardı, oraya motor girmiyor diye vazgeçtim oradan. Ee, neydi manastır? Manastırın adını unuttum. Yazacağım. Deir-ül Zafran'da öyle bir şeydi. Oraya gittim. Orası çok etkileyiciydi. Çok güzeldi. Ee, sonrasında kaleye çıkmaya çalıştım. Meğersem çıkamıyormuş. Orada bir manastır var. Oraya gittim. Çok tatmin etmedi. Ee, aşağıda bir manastır vardı. Adını unuttum. Orası da çok tatmin etmedi. üç lira boşuna verdik. Sonra nereye gittim? Benzin almaya gittim. Benzin <laughs> alamadım. Şimdi birazdan kebapçı Rido'ya, Rido muydu neydi? Ona gideceğim. Bir kebap yiyeyim. Karnım acıktı. Sabah kahvaltısında duruyorum. Bu arada şöyle odamın balkonu var. Şöyle şurası da olmasa tam manzarayı görecekmiş. Motorumu görüyorum. Gerçi benim manzaram o zaten. Benim için o yeterli. Orada klimalar çalışıyor ama yapacak bir şey yok.
Burada dağınık yine. Dağınık olmaması imkansız. Yani sosis zaten acayip ağırlaştı. Kirlileri koyuyorum. İşte ayakkabıları olsun. Kışlık şeyleri koyuyorum. O yüzden çok ağırlaştı. İşte fotoğraf makinesidir, drone'dur. Efendime söyleyeyim. İşte kıyafetlerdir. İşte terliyorum mesela. E, Mardin'e gelirken çok terledim. Çok sıcaktı. E, iki, iki tur kıyafet değiştim. Yoksa üşüyorum bu sefer de. Şimdi sıcak durduğu zaman sıcak terliyorsun. Ee, daha sonra yola çıktığında rüzgar vuruyor. Bir üşüyorsun. Hasta olmamak için iki defa değiştiriyorum mecbur. Şimdi yemek yemeye gideceğim. Bakayım. Karnımı doyurayım. Sonrasında takılacağım bakalım. Görürsünüz. Yine girdim ara sokaklara. Yine kimse yok. Ulu Cami'ye gitmeyi düşünüyorum. Kebapçı Rıda'dan çıktım. Yani ya çok iyiydi de hani ben iyisini <laughs> yemediğim için anlamadım. Ya da yok yani. Şimdi şöyle navigasyonu gösterdiğini de gösterdim. Navigasyonun gösterdiğine bakıyoruz. Buradan ne? Sağ diyor. E, sağ yok ki. Eski Mardin Eski Mardin'de bir aşağı bir yukarı <laughs> on sekiz bin adım atmışım. Şimdi bir içli köfte buldum, onu deneyeceğim hemen. Mardin beni tatmin etmedi ya. Vermedim ama bir türlü. <laughs> Koca Mardin'de bula bula malum tatlıyı buldum. Ama biraz farklı. Biraz ince buradakiler. Bizim oradakiler daha kalın ve yumuşak.